Maşallah benim kızıma. İlaveler yapalım. Evet, Kula'yla Nuhidi'yi de kaldıralım arkadaşlar. 2, 3, 4. Miski de yukarıda yaptı arkadaşlar. Kula 4 taklayla kalktı sevgili dostlar. Nuhidi bir takla attı yukarıdan. Onların takla attığını gören Miski de geldi. Bir tane vurdu ve onlara ayak uydurdu. Uçsunlar bakalım. Nuhidi de havayı takladı yukarıda arkadaşlar. Uçsunlar Kula, Nuhidi ve Miski. Devam etsinler, iki dişi bir erkek. Evet, çok güzel maşallah benim. Nuhidi erkeğime bak. Hop, çok güzel yukarıda başladı. Havai oyunda. Bakın geldi arkadaşlar Kula 2, 3, 4. Olacak olacak. Eskisi gibi olacak, eskisi gibi. Ok gibi geliyor arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, bunlar uça dursun. Biz işimize bakalım. Hava sıcak ama serinlik de var biraz. Ama güzel bir hava kuş uçumu için. Görüşmek üzere dostlar. Sevgili dostlar, kuşlarımız bayağı yukarı aldılar kendilerini. Nuhidi oyun yapıyor. Hop, ok gibi geliyor Kula. Evet, çok güzel. Yukarıda baş yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Havayı başlar yapıyor.
Şimdi miski yaptı. Evet. Nuidi. Miski Nuidi kula böyle devam ediyor arkadaşlar. Havayı baş yapıyor Nuidi. Ama tabanı vuruyor Nuidi yukarıda, onu söyleyeyim arkadaşlar. Maşallah. Bak hop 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 miskiyi bak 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 bak. Bakın arkadaşlar nasıl kapadı geldi geldi, görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl kapayıp geliyor arkadaşlar bakın. Kapayıp geliyor maşallah benim kızıma. Maşallah benim kızıma, eskisi gibi olacak o, olacak. Kapayıp geliyor arkadaşlar, taş gibi düşüyor. Tekrardan görüşürüz arkadaşlar bir 40 dakika dolunca. Kaçırdık arkadaşlar. Sadece yükselişini yakalayayım. 42, 44, 28 arkadaşlar. Evet. Güzel sıkılaştırmaya başladı. Sıkılaştırmaya başladı taklaları arkadaşlar. Nuidi. Kuşlar bu tarafta uçuyor sevgili dostlar. Evet. Aferin, aferin miskime, aferin. Görüşürüz dostlar tekrardan. İki oldu, kaçırıyorum arkadaşlar. Kula yine geldi.
Nasıl kapıyor bakın arkadaşlar. Bak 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 bak. Sevgili dostlar, 56 dakika 56 57 saniye. 57 dakika oldu sevgili dostlar. İyice artık alçaldılar. Görüyorsunuz. Bu video yukarıda havai oyunda arkadaşlar. Maşallah uçsun evlatlar. Hiç dokunmayacağım. Ne kadar uçarlarsa arkadaşlar. Kuş da salmayacağım yere. Ne kadar uçarlarsa öyle devam etsinler. İyi yukarı çıktılar çünkü. Görüşürüz sevgili dostlar. Ulan çok fena kapayıp geliyor arkadaşlar. Bana bakarken sandalyeden düşeceğim. 1 saat 8 dakika 46 saniye. Evet arkadaşlar, kula geldi. Hepsi onun arkasından geldi. <laughs> Birer ikişer takla yaptılar. Yeniden yukarı devam ediyorlar arkadaşlar. Demin de böyle yakalayamamıştık.
Aferin benim hedefçi oğlum. Maşallah benim kızıma. Bakın arkadaşlar, Louis'nin ağzı nasıl açık şimdi kapadı. Tak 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 tak. Evet. Evet arkadaşlar, sefere geldi, yakalayamadık. Şu ağacın üzerinde patladı, ben Louis'yi çekiyorum. İniyorlar arkadaşlar artık. <laughs> Olacak olacak. Teke düşecekler arkadaşlar, olacak. Kaçırmaya niyetleri yok Kulayla Biski'nin. Bayağı da oldu arkadaşlar yani. 70 dakikaya gidiyor.
Sevgili dostlar, 77 dakika 31 saniye. Hala uçuyorlar arkadaşlar. Miski ile Kula Nuhi'de indi. 67 dakikada, 68 dakikada Nuhi'de indi. Onlar hala devam ediyorlar arkadaşlar. Miski ile Kula hala uçuyor arkadaşlar. Evet sevgili dostlar. İlk video arkadaşlar 72 dakikayı, 73 dakikayı arkadaşlar 13 dakikaya sığdırmışız. Normalde 10 dakikayı geçirmiyorum arkadaşlar. Yükleme sorun yaşıyoruz. İkinci videoyu açtım arkadaşlar. Onlar hala uçuyorlar. Evet. Hala uçuyorlar arkadaşlar. Erkek yavru ekesi Nuhidimiz arkadaşlar yerde. Ama onlar yoklayıp gidiyorlar. Yoklayıp gidiyorlar. 1-2 1-2 yapıyorlar arkadaşlar. Evet sevgili dostlar. Açalım. Belli ki Miski çok yoruldu arkadaşlar. Başka tarafa atmasın kendisini. Açalım kuşları, onlar da devam etsinler. Serbest. Bakın arkadaşlar, miskinin halini görün. Kanatlar düşmüş, gaga açık. Bakın şöyle yaklaştırayım. Maşallah benim kızlarıma, evlatlarıma.
Haydi. Haydi. Mavi geliyor arkadaşlar. Mavi, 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 mavi. Akşam çıkarıp almadığınız mavi çıkardı. Almadığınız maviler arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, görüşürüz.